Şok Oldum kanalından hepinize selam arkadaşlar. iki bin yirmi bir güncel listesiyle Kürt ünlüler ve memleketlerini bu videomuzda sizin için hazırladım. Videomuz başlamadan önce lütfen kanalımız Şok Oldum'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Caner Cindoruk, Adana. Eda Ece, Malatya. İlker Kaleli, Van. Binnur Kaya, Elazığ. Reymen, Sivas. Burak Özçivit, Gaziantep. Cem Yılmaz, Sivas. Beren Saat, Gümüşhane. Sarp Apak, Diyarbakır. Olgun Şimşek, Bingöl. Nihat Doğan, Muş. Ersin Korkut, Hakkari. Derya Karadaş, Bingöl. Uğur Güneş, Siirt. Şevval Sam, Tunceli. Belçim Bilgin, Tunceli. Meltem Yılmazkaya, Tunceli. Hülya Avşar, Ağrı.
İbrahim Tatlıses, Urfa. İclal Aydın, Elazığ. Ali Sunal, Malatya. Alişan, Bingöl. Ezgi Mola, Malatya. Yılmaz Güney, Şanlıurfa. Hakan Altuğ, Siirt. Selçuk Şahin, Tunceli. Tülin Özen, Ağrı. Erkan Petekkaya, Diyarbakır. Zara, Adıyaman. Ferhat Göçer, Şanlıurfa. Kemal Sunal, Malatya. Sermiyan Midyat, Mardin. Yılmaz Erdoğan, Hakkari. Özcan Deniz, Diyarbakır. Sema Keçik, Ağrı. Bülent İnal, Şanlıurfa. Ceren Moray, Diyarbakır. Birkan Sokullu, Iğdır.
Ahmet Kaya, Malatya. Nusret, Erzurum. Buğra Gülsoy, Elazığ. Mahsun Kırmızıgül, Diyarbakır. Taner Ölmez, Tunceli. Ebru Gündeş, Gaziantep. Engin Günaydın, Tokat. Bülent Ersoy, Malatya. Murat Yıldırım, Mardin. Gökçe Eyüpoğlu, Elazığ. Ebru Yaşar, Ağrı. Metin Uca, Hakkari. Gülben Ergen, Kars. Evrim Akın, Malatya. Farah Zeynep Abdullah, Irak. Çağla Şikel, Kars. Mahmut Tuncer, Urfa. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımız Şok Oldum'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videomuz hakkındaki görüşlerinizi de aşağı yorum olarak yazın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.